Çin ekonomisinden geçtiğimiz günlerde yeni rakamlar geldi. Aylık bazı rakamlar geldi. E, tabii artık bu koronavirüs süreciyle birlikte koronavirüsün işte e, Çin ekonomisinde Ocak-Şubat aylarıyla birlikte e, dünyanın geri kalanında da ülkemiz dahil olmak üzere Mart veya Nisan rakamlarıyla birlikte hani çok ağır bir etkisi oldu koronavirüsün. E, şimdi e, Çin'den gelen rakamları da çok yakından takip ediyoruz. E, burada büyüme, daha doğrusu büyüme değil de koronavirüs sonrası yeniden toparlanma süreci var mı? Varsa hani ne kadar kuvvetli gelişiyor bu? Ee, bunun için artık her ay e, bu rakamları bekler olduk, takip eder olduk. Şimdi gelen rakamlar, bu ay gelen rakamların e, bence en önemlileri ihracat ve ithalat rakamlarıydı. Çin dış ticaretine yönelik rakamlar. E, şöyle rakamlar geldi. Eylül ayı içerisinde e, Çin'in ihracatı bir önceki e, yılın Eylül'üne göre yüzde dokuz nokta dokuz artmış. Yani bir önceki Eylül ne zaman oluyor? Tabii ki koronavirüsün öncesi oluyor. Yani e, ihracata baktığımız zaman e, koronavirüs e, öncesi döneme göre hani yakalayıp onu da ciddi bir şekilde üstüne, üstüne de geçmiş durumda. E, bir süredir aslında bu ihracattaki güçlü e, süreç devam ediyor. Yani Ağustos ayında da yine bir önceki yılın aynı ayına göre dokuz buçukluk, yüzde dokuz buçukluk bir büyüme vardı. Onun hani bir parça daha üstüne koymuş oldu Çin e, ekonomisi. Burada tabii şu da önemli. Yani burada evet Çin'de işte fabrikalar açıldılar, e, üretim devam ediyor tamam ama ihracat dediğiniz şey iki taraf olan bir konu. Yani siz üretiyorsunuz, tamam çok da güzel üretiyorsunuz ama satın alacak tarafta da hani bir e, hani iyileşme olması lazım ki o da satın alabilsin. Yoksa hiçbir şey yaramaz. Yani Çin'in dünyanın en büyük ihracatçısı e, olduğunu da düşünecek olursak e, burada bu rakamlar bize şunu da söylüyor aslında. Yani Çin'de evet toparlanma var ama demek ki dünyanın geri kalanında da e, bir toparlanma başlamış ki e, bu ihracat gerçekleşebiliyor. Bu bence önemli bir konu. Ee, hani buradan şunu da bağlayabiliriz aslında. Ee, dünyanın geri kalanında da bir toparlanma söz konusu, tamam. Ee, ama e, tabii ki küresel ticarette önümüzdeki dönemde kısa vadede, kısa ve orta vadede şöyle bir şey de söz konusu olacak. E, koronavirüs öncesindeki döneme göre ticaret bazı durumlarda yön değiştirecek. Yani şunu demek istiyorum. E, Çin'de üretim e, başladı, ihracat başladı. E, diğer ülkelerde de hani talep toparlanmaya başladı, tamam. Ama bazı durumlarda örneğin e, X ülkesi e, aldığı bazı malları başka bir ülkeden alıyorken o ülkedeki toparlanma henüz yeterince gelişmediği için e, artık o ülkeden değil yaptığı alımı Çin'den yapıyor olabilir. E, çünkü Çin hani daha önce toparlanmaya başladı. Bunları da göreceğiz önümüzdeki dönemde. Burada ama Bir konuda hani dikkatli olmak lazım. Çin'in son dönemlerdeki ihracat artışında tabii ki bir kalemin çok ağırlığı vardı. O da Çin'de yapılan ve koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler kapsamında kullanılan, hepimizin kullandığı koruyucu ekipman. Yani nedir? Hepimiz artık sürekli hayatımızda maskeler var, işte eldivenler var, diğer koruyucu ekipman, malzemeler var. E, bu son dönemdeki Çin'in ihracat artında, artışında bunların ihracatı çok önem kazandı. Tabii ki bu hani e, kısa vadede olmasa bile orta vadede bunun azalmasını bekleyebiliriz. Ya hatta bunun azalmasını ümit de edelim ki artık yani e, hayat biraz normalleşsin. Bunlara da bu kadar çok ihtiyaç kalmasın. Ama Çin ihracatı dediğimizde bunu bir kenara not etmekte fayda var diye düşünüyorum. E, ithalata bakalım. İthalat e, da e, yani ihracattaki artış beklentiler e, e, nezdindeydi. İthalattaki artış beklentilerin çok üstünde gerçekleşti. Eylül ayında Çin'in ithalatı yüzde on üç nokta iki arttı. iki bin on dokuzun Eylül ayına kıyaslarsak. Yani yine koronavirüs öncesindeki rakamları yakalayıp çok da üstüne e, geçmiş durumda. E, ve bu rakam şu yüzden de önemli. Bir önceki ay aslında Çin'in ithalatı Ağustos ayında geçen yılın Ağustos'una göre küçülmüştü. iki nokta birlik bir küçülme e, vardı. E, bu ay aslında tekrar hani yakalaması, koronavirüs öncesinin yakalaması bekleniyordu. Yakaladığı gibi çok da üstüne çıkmış oldu. E, burada tabii ki e, bu yine bize şunu gösteriyor. Demek ki evet, hani Çin dünyanın sadece en büyük ihracatçısı değil, Çin dünyanın en büyük ithalatçılarından birisi de e, aynı zamanda. E, Çin'de tabii talep de toparlanmış. Yani bu ithalat bir sebepten dolayı talep olduğu için yapılıyor. Ama demek ki dünyanın geri kalanında da bir toparlanma var ki onlar da Çin'e bu e, satışları yapabiliyorlar. Yani Çin'de talep toparlanıp ama diğer tarafta arz tarafında o toparlanma olmasaydı o ithalat da canlanamazdı. E, çünkü satın almak istiyorlar e, ama alacak bir şey yok e, gibi bir durum olacaktı. Demek ki e, bu da aslında e, hani sadece Çin'deki talebin e, toparlandığını değil, e, dünyadaki hani üretimin de tekrar canlanmaya başlandığını bizlere gösteriyor. E, e tabii ithalat dediğimiz zaman başka konular da var. Örneğin e, Çin para birimi yuan son dönemlerde e, değer kazandı. E tabii bu da ithalatı, ithalatçıyı etkileyen, olumlu anlamda etkileyen, e, yani dışarıdan yapacağınız alımlarda e, para biriminizin güçlü olması, yuan'ın güçlü olması e, önemli. E, bu da ithalat üzerinde etkisi olmuştur diye düşünüyorum. E, başka ne rakamlar geldi diye e, bakalım e, bu hafta içerisinde.
E, fabrika faaliyeti, sanayi üretimi, e, bunlar geldi. Bunlar geldi. Bunlara baktığımızda e, Eylül ayında sanayi üretimi yüzde beş nokta altı oranında artmış, e, geçtiğimiz e, yılın Eylül ayına göre. Yine e, bu da bize şunu gösteriyor. E, fabrikalar artık e, hani tekrar e, çalışmaya başladılar ve başladıkları gibi koronavirüs öncesi dönemden de aslında daha fazla e, üretim yapıyorlar. Bu da çok doğal. Çünkü uzun bir süre aslında birçok fabrika kapalıydı. Şimdi tekrar o arayı kapatmak için e, aslında hani üretimin e, koronavirüs öncesine göre daha da hızlı olması gayet bir normal bir durum. E, ama tabii burada yine arz tarafını taleple bağlantı, bağlan, bağlamak, e, o bağlantıyı kurmak da önemli. Fabrikalar tabii ki hani daha hızlı çalışıp üretecekler ama demek ki talep var ki hani bu üretimde yapabiliyorlar. Yoksa e, evet fabrika açıldı, o kapasitesi de var ama talep yoksa hani niye o kadar üretsin? E, neden e, hani stokları arttırsın e, durup dururken? E, e, bence yine bir e, önemli bir rakam da e, Çin'de perakende satışlar alanından geldi. E, Çin'deki toplam perakende satışlar e, burada Eylül ayında geçtiğimiz yılın Eylül ayına göre küçük bir e, büyümeyle yüzde sıfır nokta beşlik bir büyümeyle arttı. Ağustos ayında eksi bir nokta birdi. Yani küçük, e, geçen yılın aynı dönemine göre e, aslında daha azdı. Ve aslında Mart ayından beri perakende satışlar e, aylık rakamları bir önceki yılın aynı e, dönemine göre hep ekside çıkıyordu. İlk kez bu ay artıda çıktı. Küçük de olsa sıfır nokta beş de olsa artıda çıktı. E, bu da şu demek oluyor. İnsanlar da artık e, alışverişe başladılar. E, insanlar da artık e, perakende e, anlamında e, alışverişlerini yapmaya başladılar. E, bu anlamda koronavirüsün öncesine dönüldü. Ha, tabii hani işin ilginç tarafı şu. E, aslında pandemi sürecinde de işte Çin'de de bu e, sokağa çıkmanın kısıtlamalarının getirildiği, dükkanların kapalı olduğu dönemde de aslında Çin'de çok gelişmiş olan, Çin'in dünyada lider olduğu elektronik ticaret, dijital ticaret konusunda da aslında bir e, hani canlılık korunmuştu. Ama belirli sektörlerde korunmuştu. Şimdi şeye bakacak olursak, hani pandemi sürecinde insanlar evindeyken elektronik ticaret üzerinden nelerin e, satın alındığına bakacak olursak ağırlıklı olarak işte hayati ürünler nedir? E, yiyecek, içecek, e, işte bakkaliye ürünleri, e, aynı zamanda temel ihtiyaçlar, işte sağlıkla ilgili. Bunlar artmıştı. Ama şimdi şunu söyleyebiliriz, artık hani bu normalleşmeyle birlikte e, diğer alanlarda da artık e, alışverişlerin, e, perakende satışların artmaya başlaması.
Evet, bu ay gelen rakamlar olumlu e, ama tabii ki hani koronavirüs bitmiş değil, Çin'de de bitmiş değil. E, Çin süreci ilk yaşayanlardan oldu, normalleşmeyi de ilk yaşayan e, ülkelerden bir tanesi. E, ama tabii ki hani koronavirüs hala bütün dünyanın karşısında ciddi böyle belirsizlikler e, oluşturuyor. Hani yeni dalgalar gelecek mi? Avrupa'da birçok yerde bunu görüyoruz. E, önlemlerin tekrar, gevşetilen önlemlerin tekrar alındığını görüyoruz. Ee, Çin'de yeni bir dalga olmasa bile Çin'in başlıca pazarlarında oluşacak bu tür kısıtlamalar tabii ki Çin'in ihracatında, üretiminde etkileyecektir. Ee, yani e, bu mesele bitmedi koronavirüs e, ama mevcut durumda Çin'den gelen rakamlar gayet olumlu.
C R I Türk.